iki bin yirmi beş yılının Ocak ayına şöyle bir bakalım istedim sizinle birlikte. Evet, yıla nasıl başlıyoruz? Yıla daha önce de defalarca altını çizdiğimiz gibi Mars Retrosu'nun Plüto karşıtlığıyla başlıyoruz ve diğer eş zamanlı önemli gökyüzü olayı Oğlak Burcu'ndaki yeni ay olacak. Yani yeni yıla yeni ayla birlikte giriyoruz. Nedir Oğlak yeni ayı? Oğlak biliyorsunuz hırsla ilgilidir, disiplinle ilgilidir, sabırla ilgilidir ve belki de en önemlisi uzun dönem hedef koymakla ilgilidir. Bu oğlağı şöyle bir düşünün glifini. Yarısı oğlak, yarısı balık kuyruğu şeklinde sembolize edilir. Bu ne demek? Ben hem dağları fethederim hem denizleri fethederim anlamına gelir. Bu da ancak sebatkar olmakla ilgili zannediyorum. Evet, oğlak bizden yeni hedefler koymamızı istiyor. Evet, ama daha şöyle düşünelim isterseniz hemen yeni hedef demeden önce. Acaba geçen senenin Oğlak yeni ayında ne yapıyorduk? Belki bu soruyla başlamak daha iyi olabilir. Yani şimdi bu ay Ocak ayında iki bin yirmi beşin Oğlak yeni ayında geçmişte başladığımız işleri bitiriyor olabilir miyiz? Kendimize nasıl hedefler koymuştuk ve bu hedeflerin ne kadarını gerçekleştirebildik? O zamandan bu zamana bir yıl içerisinde ne kadar yol alabildik? Belki bunları biraz düşünüp değerlendirmek daha doğru olabilir. Gökyüzüne damgasını vuran retro gezegenler de bu yeni ayla birlikte eş zamanlılık gösteriyor. O zaman kendimizi değerlendirelim, öyle değil mi? Öncelikle ne yaptık? Nereden başladık? Bu gökyüzünde, yani yeni aya eşlik eden, arka planda çalışan Jüpiter-Satürn karesi. Jüpiter-Satürn karesi yirmi beş Aralık'ta ikinci etken açısını yaptı ve iki bin yirmi beş yılının ortasında son kez karesini yapıp ondan sonra yüz yirmiye doğru ilerleyecek. Bu şu anlama geliyor. Yeni fikirler iki bin yirmiden bu zamana kadar geçen süreçte ortaya attığımız fikirler, oluşumlar, yeni yapılar artık ayarlanmaya muhtaç. Yeniden organize edilmeye muhtaç. Belki bu zaman zarfında hatalarımızı, kusurlarımızı ya da aksayan yönleri gördük. Bunların üzerinde çalışma dönemi şimdi bu yeni ay dönemi. Oğlak geçmişle alakalı olduğu kadar kendimize yeni bir gelecek inşa etmekle de alakalı. O yüzden şöyle söyleyebiliriz. Bu Oğlak yeni ayında Gökyüzünden geleceğe bir çağrı var. Ya da başka bir deyişle uzun vadeli plan yapmaya çağrı var. Bu uzun vadeli plan bazılarımız için geçmişte başladığımız şeylerin tamamlanması şeklinde olabilir. Yeni ayları değerlendirirken aynı zamanda yeni ayın dispozitörü ve gökyüzünde eş zamanlı meydana gelen diğer açılar da bizim için önemli. O yüzden isterseniz gelin hepsini birlikte okuyalım. Bu yeni ayın dispozitörü Satürn, biraz önce söylediğimiz gibi gelişim sürecini tamamlayabilmek için engellerin, kısıtların ne olduğunu anlatmaya çalışıyorlar arka planda bize. Bu kısıtlamalar bizimle mi alakalı, içsel mi yoksa çevreyle mi alakalı, yani dışsal mı? İçsel mi, dışsal mı? Ben korkularım nedeniyle adım atamıyor muyum acaba? Ya da zihnimdeki bir takım düşünce kalıpları benim ilerlememe engel mi? Bunu tartmak, değerlendirmek ya da ben kendimden son derece eminim, yapmam gerekenleri yaptığımı biliyorum, engeller dışsal mı? Yani etrafımdaki koşullar nedeniyle mi ilerleyemiyorum? Bunların adını koyduktan sonra bu engelleri nasıl aşacağımızla ilgili bir plan yapmamız lazım. Koyduğumuz hedefe ulaşabilmek için. Kayron'un yeni ayla ve Merkür'le de etkileşimi söz konusu. Bu da bize geçmişle ilgili konuları konuşabilme potansiyeli, duygun ortamlar ve gruplar içerisinde konuşabildikçe şifalanma, yani derdimizin çözümünü de bulabileceğimizi gösterir aynı zamanda. Diğer yandan Plüto-Mars karşıtlığından bahsetmiştik. Bu yeni ayda Plüto'nun ay düğümüyle de etkileşimi söz konusu. Yani davranış modellerimizi gözden geçirdiğimiz zaman başkaları benden daha iyi duygusu varsa bunu bertaraf edebileceğimiz anlamına gelir. Eğer ben de iyiyim diyebilecek noktaya gelirsek kendimizi özgüvenli bir şekilde ortaya koyabileceğimizi söyleyebilirim. Sonuç olarak bu yeni ay geleceğimize dair netlik kazanmamızı da sağlayacaktır. Evet, söz konusu bu karşıtlıktan dolayı Oğlak Burcu'ndaki yeni ay bireysel olarak arzularımız, isteklerimiz ve toplumsal beklentiler arasında dengeyi sağlamamız gerektiğine de dikkat çekiyor demektir. Liderlikten ne anlıyoruz? Yaratıcılık bizim için nedir? Kendimizi nasıl ortaya koyuyoruz? Bu temalara mutlaka açıklık getirmek zorundayız bu yeni ayda. Elbette bir miktar kavgaya çekileceğiz. Yani Plüto, Plüto-Mars karşıtlığında bundan kaçınamayız. Biz istemesek de etrafımızdaki olaylar bizi kendimizi savunmaya mecbur da bırakabilir.
Bundan korkmamamız lazım. Bu neden oluyor? Şöyle söyleyelim, eğer kibirli ya da ilkel davranış kalıplarımız varsa bunların belli oranda törpülenmesi gerektiği için oluyor diye düşünebiliriz. Bazılarımız için de doğru grupların içerisinde yer alıp almadığımız gibi bir sorgulama süreci yaşanacaktır. Çünkü Plüto, Plüto güçle ilgili bir gezegen. İster gücün iyi kullanımı, ister kötü kullanımı olsun, sonuçta güçle ilgili bir gezegendir. O yüzden grupların içerisinde güç savaşları, kendini ortaya koyma çabası, gayreti, ben buradayım demek ya da bulunduğu ortamı yönetmeye çalışmak bizi bu güç savaşlarının içine çekecektir. İşte bu yüzden törpülenmesi gereken bazı davranış kalıplarımız olabilir. Bizi bizimle yüzleştirecek Mars-Plüto karşıtlığı. Bu süreci böyle ele alalım isterseniz. Türkiye açısından bakacak olursak bu yeni aya bir yedi aksında gerçekleşiyor. dokuz derece Oğlak Burcu Türkiye'nin Mars'ını tetiklerken bir taraftan da Plüto'sunu tetikleyecek. Yani Plüto-Mars karşıtlığı açığa çıkacaktır bu yeni ayda. Bu da yengeç teması, aile, yuva, duygusal güvenlik, bir toplumun köklerini temsil eden, sembolize eden her şeyle alakalıdır Yengeç Burcu. Türkiye'nin Plüto'su Yengeç Burcu'nda. Yani bu temalarla ilgili sürekli bir dönüşüm talep eder bu toplumdan. Şimdi Oğlak Burcu'ndaki bu yeni ay bu karşıtlıkla açığa çıktığı zaman Türkiye'nin aile yapısı, aile dinamikleri, aile içinde şiddet gibi konular açığa çıkacaktır. Plüto geçmişten bugüne getirilen eski karmik yaraların da açığa çıkması anlamına gelir. Bu bazen kontrolümüz dışında olan bir takım gelişmelerin de olacağı anlamına gelir. Eğer böyle bir yedinci ev vurgusu varsa yedinci ev açık düşmanlar, müttefikler, savaş ile sembolize edilir mundane astrolojide. Şimdi dördüncü ev ülke sınırları, toprak bütünlüğü. Birinci ev ülke politikası ki Plüto birinci evde, Mars dördüncü evde. Bu yeni ay burayı tetiklediğinde ülke kendini savunmak durumunda kalmakla birlikte bazı çatışmalara müdahil olmak durumunda da kalabilir. Yedinci evdeki bu yeni ay yeni müttefik arayışı olduğu gibi partnerlerimizle güç savaşlarının içine gireceğimiz anlamına da gelebilir. Bu yeni ayın dördüncü evdeki Mars'ı tetiklemesiyle birlikte ülke hem içeride hem dışarıda kendi gücünü ortaya koymak durumunda kalacaktır.
Yeni ayın hemen ardından üç Ocak'ta Venüs'ün Balık burcuna, yani çok güçlü olduğu burca geçtiğini görüyoruz. Venüs Balık haritasına bakarsak transitteki Mars'la ve transitteki Güney Ay düğümüyle etkileşim içinde olduğunu görüyoruz. Mars-Venüs etkileşimini ilişkideki uyumsuzluk ya da ilişkideki denge arayışı diye yorumlayalım isterseniz. Şöyle düşünün, Mars Güney Ay düğümü sekstili geçmiş deneyimlerin mevcut ilişkileri ya da uzlaşma ya da ahenk arayışını zorlaştıracaktır. Yanlış anlaşılma ve reddedilme duygusu hayal kırıklığına ve sosyal yabancılaşmaya neden olacaktır. Gerginlik ve endişeyi daha yaratıcı projelere yönlendirmek belki çözüm olabilir. Ancak unutmayalım ki Venüs ilerleyen günlerde Satürn'e kavuşuma doğru gideceği için ilişkilerin sorumluluğunu almak ya da ilişkinin içerisinde kendimizi daha verimli ve daha iyi hissedebilme baskısını iyice üzerimizde hissedeceğiz. Şöyle de bakabiliriz bu olaya. Mars-Plüto karşıtlığı Venüs tarafından tetikleniyor. Böyle de düşünebiliriz. O zaman bu güç savaşları ilişkiler içerisinde bireysel olarak ilişkilerimize de yansıyacak demektir. Bu güç savaşları ilişkileri dönüştürmek durumunda kalacak demektir. Yani ilişkinin içerisinde yeterli miyim? Sorumluluklar eşit şekilde paylaşılıyor mu? Kendimi ne kadar var edebiliyorum bu ilişkinin içerisinde gibi sorular gündemimizi ve zihnimizi meşgul edecektir. Yani bu en yakınımızdan daha profesyonel ilişkiye kadar hissedeceğimiz bir tema olacak. Güç savaşları önümüzdeki dönemin özellikle iki bin yirmi beşin sadece ocağı değil Şubat ayında da kendisini gösterecek. Şimdiden biraz daha dikkatli yaklaşsak iyi olur. Etrafımızdaki insanlara, partnerimize, ilişkin içerisinde bulunduğumuz kişilere, ortaklarımıza ya da üçüncü partilere. Şimdi neler yaşıyorsak bu Şubat ortasına kadar taşınacak bu konular. Özellikle yeni aydan sonra bu ilişki dinamikleri her ne olursa olsun hayatta kalma mücadelesi başlayacak önümüzdeki süreçte. Mars'ın Aslan Burcu'nda Plüto ile bu karşıtlığı bir şekilde ego savaşlarına da dönecektir. Bir tarafta kendimizi ortaya koymaya çalışırken kibirli yanımıza, tribünlere oynayan davranış şeklimize, buyurgan tavırlarımıza dikkat çekmeye çalışıyor aslında. Yani şöyle toparlayacak olursak bu yeni ayda kendimizi yapılandırmamız davranış modellerimiz ya da davranış kalıplarımızla ilgili olacaktır. Başkalarıyla nasıl sosyalleştiğimiz, grup içerisinde kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzla ilgili olacaktır. Öncelikle bu yönümüzü yapılandırsak iyi olur. Ondan sonra uzun dönem hedeflerimize bakacağız. Ya yeni hedef koyacağız ya da bir önceki yıldan bugüne yarım kalmış hedeflerimizi tamamlamaya çalışacağız. Bunlar Oğlak yeni ayı için ana temalar diye düşünebiliriz.
altı Ocak itibariyle de Mars Yengeç Burcu'nda gerilemeye başlayacak. Aslan süreci bitmiş olacak. Yengeç daha duygusal bir Mars anlamına gelir. Yengeç Burcu'ndaki Mars son derece duygusaldır, son derece hassastır. Özellikle Neptün'le etkileşim halinde olduğu için biraz daha, biraz daha fazla hassas diyebiliriz. E, bu şu anlama gelir. Mars artık saldırgan, buyurgan e, ve lütufkar tavırları içselleşecek, daha kendini savunmaya çekecektir. Ailesi için, duygusal güvenliği için e, harekete geçecek bir Mars'tan bahsediyoruz. Ancak Yengeç Burcu'nda hem tesadüfi asaletten hem temel asaletten yoksun bir Mars'tan bahsediyoruz. Üstelik de Satürn etkileşimi var, sadece Neptün'le değil. Bu hareketlerinde kısıtlanmaya, kendini ortaya koymakta tereddüt etmeye, biraz da pasif agresif davranışa yöneltecektir. Bu süreçte kendimizden çok emin olamayız. Nereye ne şekilde saldırmamız gerektiğini bilemeyiz. İçimizde oluşan bu engellenmiş, baskılanmış ve bastırılmış dürtüler nedeniyle yanlış zamanda, yanlış şiddette ve yanlış yere saldırıyor olabiliriz. Mars'ın yengeçteki gerilemesi bu şekilde etkileyecektir. Bu dönem biraz daha fazla dikkat etmemiz gereken bir dönem. Hassasiyetimiz açısından dikkat etmemiz gereken bir dönem. Çünkü ya, davranışlarımızın altında yatan motivasyonun ne olduğundan emin olmayabiliriz. Özellikle altı Ocak haftası, böyle söyleyelim. Savunmaya çekileceğiz çünkü. Çabalarımızın sonucunu alamadığımızı düşünüyor olabiliriz bu süreçte. Eylemlerin sonuçsuz kalması hayal kırıklığına neden olacaktır. Bu da gardımızı düşürebilir biraz. Şu anda odaklanmamız gereken şey bizi neyin engellediği. Bunların adını koyduğumuz zaman kendimizi ne şekilde savunmamız gerektiğini de bileceğiz. Yaşadığımız olaylar bize bunu anlatacak ve Şubat sonrasında da işler otomatik olarak hızlandığında sadece küçük ayarlamalarla yoluna sokabileceğiz hayatımızı ya da yapmak istediğimiz şeyleri. Duygusallık rasyonellikten daha ön planda. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Ay da Koç burcunda olduğunda Ay Mars karşılıklı ağırlamasını görüyoruz. Yani duygusallık bizi daha fazla savunmaya çekecektir. Kendimizi korumaya yönelik davranış modeli içerisinde olacağız Ocak ayının ilk haftası, altı Ocak haftası.
sekiz Ocak'ta Merkür'ün Oğlak'a geçmesiyle birlikte gerçekleri görme potansiyelimiz daha fazla. Daha yapıcı düşünme ve daha pragmatik düşünmeye başlayabileceğiz. Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte ay düğümleri de tam eşikte. Ay düğümlerinin Koç terazi aksına geçişiyle birlikte Merkür Oğlak'ta tek kare açı formunu oluşturuyorlar. Bu biraz duygusal yüzleşmeler diyelim isterseniz buna. Gerçeklere aymakla ilgili anılar, geçmiş deneyimler, bunlarla yüzleşme söz konusu. Artılar, eksiler kefeye koyacak, bir konulacak, bir değerleme yapılacak. Bu değerleme sonrası ilerlemek durumunda kalacağız. İlişki kalıpları, hedefler, sorumluluklarla ayak bağı olan kişiler, bunların arasında bir seçim yapmak durumunda kalacağız. Bu, bu beyin jimnastiğine çok alışkınız aslında. Daha önce bunu defalarca yapmıştık. Bu sefer daha farklı yaklaşmamız lazım. Unutmayın, davranış şeklimizin değişmesi gerektiği bir dönemdeyiz. Mars Neptün'e yüz yirmi yaparken Venüs'te ve Güneş'le de etkileşim halinde. on iki Ocak tarihinde Ay, Mars ve Merkür out of bounds, yani limitlerin dışında hareket ediyorlar. Limitlerin dışında hareket eden gezegen biraz aykırıdır, sıra dışıdır. Beklenmedik sonuçlara neden olabilirler. Şimdi hal böyleyken Mars hem sıra dışı davranıyor hem de çok zayıf olduğu bir pozisyonda yanlış nedenlerle bizi bir çatışmanın içine çekebilir mi? Evet. Güneş-Mars karşıtlığı cesaretle ilgilidir. Bir adım öne çıkabilme gücüyle ilgilidir. Mars yengeçte olduğuna göre kendimizi ortaya koymamızı gerektirecek, kendimizi savunmamızı gerektirecek olayların içinde bulabiliriz birdenbire. Çünkü Neptün'le de etkileşimi olduğuna göre hayallerimizi gerçekleştirmek adına bir adım öne çıkabiliriz. Ya da sınırlarımızı koruma şeklinde de gösterebilir kendisini. Bazen öyle pozisyon içerisinde kalabiliriz ki sırf merhamet, şefkat ve kabulleniciliğimiz nedeniyle sınırlarımıza fazla girilmiş olabilir. İyi niyetimiz suistimal ediliyor olabilir. Bu noktada kendi sınırlarımızı korumak zorunda kalabiliriz. Bazen bazı insanlara ne kadar sevsek de, ne kadar zorlansak da hayır diyebilmek önemlidir. Ki bu süreç bize hayır demeyi de öğretecektir. Sadece kendimizi korumak adına. Bazı insanlar için hayır diyebilmek inanın o kadar zordur ki işte bu da onun verebileceği en büyük savaş olabilir. İşte bu dönem onlar için sınırları çekebilmek adına önemli tarih. Belki de onların koyması gereken hedef bu olabilir kendilerine. Herkesin savaşı farklı, herkesin aşması gereken engel farklı.
on üç Ocak'ta Güneş ve Merkür'ün Uranüs'e üçgeni keskinleşecek. Sürpriz gelişmeler, sürpriz olaylar, hiç beklemediğimiz haberler alabiliriz. Gündemin hızlanacağı tarihlerden biri de bu tarih olacaktır. Güneş, Merkür'ün Uranüs'e üçgeni bizi Dolunay'a taşıyacak. Dolunay da on dört Ocak tarihinde gerçekleşiyor. Bu Dolunay da Neptün'le etkileşim içerisinde. Gördüğünüz gibi ağır giden gezegenler önemli gökyüzü olaylarla kombinasyon halinde. Neptün sis, yanıl, Dolunay'da duygusal krizler. on dört Ocak'taki Dolunay Güneş Oğlak, Ay ise Yengeç burcundayken gerçekleşiyor. Yani Yengeç Dolunayı. Bu da şu anlama geliyor. Yengeç Dolunayı öz bakımımıza şiddetli bir çağrı diyebiliriz. Madem Neptün de işin içinde, öncelikle kendimize merhamet ve şefkat, daha sonra etrafımızdakilere ya da aile bireylerine merhamet ve şefkat göstermek. Öncelikle kendi yaralarımızı sarmak, daha sonra etrafımızdakilerin yaralarıyla ilgilenmek. Ha, bazen başkasının derdine derman olurken kendimiz de şifalanabiliriz. Ama öncelik kendi yolumuzda ilerlerken önümüzdeki engelleri kaldırmakta unutmayın. Yeni ay ne demişti Oğlak yeni ayı? Önümüzdeki engellerin ne olduğunun adını koymak istiyorduk. E şimdi Dolunay'la birlikte, Yengeç Dolunay'ıyla birlikte öncelik kendimizde olmalı. Kendimiz duygusal olarak bütünlüğümüzü sağlayabildiysek başkalarına yönelmeliyiz. Madem dolunaylar duygusal krizler, o zaman çözülmemiş ne kadar yük varsa geçmişten getirdiğimiz, bunlar zaten bu dolunayla birlikte yüzeye çıkacaktır. Bu durumda şifalanmak da birlikte gelecek tabii.
Olduğuna göre
Dolunayla birlikte Merkür de Oğlak'ta olduğuna göre o zaman yüzeye çıkan her türlü duygusal yük, duygusal bagaj daha realist bir yaklaşımla şifalandırılacak demektir. Unutmayalım ki bu dolunay geri giden Mars'la birlikte, Dolunay'la kavuşan retro Mars son derece gergin bir enerji açığa çıkartır.
ay.
Pasif agresif bir modda olabiliriz. Buraya dikkat etmek gerekebilir. Gerginlik ve duygusal telaşlar her zaman küçük kazalara, istenmeyen tartışmalara ve dolayısıyla bir takım ayrılıklara, kopuşlara sebebiyet verebilir. Belki buraya dikkat etsek iyi olur. Önemli olan acelecilik ya da tez canlılık değil. Önemli olan istikrarlı bir şekilde hedefe ulaşabilmek. Önemli olan istikrarlı bir şekilde yol alabilmek. Merkür Oğlak bize bunu sağlayacaktır. Yeter ki dürtüsel davranışların kurbanı olmayalım.
Evet, bu dolunaya Türkiye açısından bakarsak yine bir yedi aksında gerçekleşiyor. yedinci ev daha vurgulu. Neden? Çünkü Güneş yedide yer alır ki Merkür de partil kare yapıyor dördüncü evdeki Mars'ına Türkiye'nin. Aynı şeyi söylüyoruz. yedinci ev müttefikler, ortaklar, savaş, aynı zamanda uzlaşma zemini, barış anlaşmalarında yapıldığı alan yedinci ev. Bu durum yedinci evi önemli bir hale getiriyor. dördüncü evdeki Mars'la Merkür'ün partil açısı da devrede olduğuna göre şöyle söyleyebiliriz. Yani hem yeni ay hem de dolunay aynı alana vurgu yaptığına göre ülke içerideki dengelerle savaşmak hem de dışarıdaki çatışmalara müdahil olmak durumunda kalabilir. on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Mars-Güneş karşıtlığını deneyimleyeceğiz. Uranüs'le açısını henüz tamamlamış olan Güneş Mars'a karşıtlık yaparken Neptün'le ve Jüpiter'le de etkileşim içerisinde olacak. Kendi haklarımız için, arzularımız için savaşmak durumunda kalabiliriz. Yine Güneş-Mars karşıtlığı, yine kendini ortaya koyma dürtüsü demek. İsteklerimizin, arzularımızın ve haklarımızın peşinden gitmek durumunda kaldığımız için burada rekabet anahtar kelime olacaktır bu açılar için. Güneş Jüpiter ise kendimizi savaşacak kadar iyi hissedeceğiz. Burası kesin. Bu transit sabır, taktik ve ince detay gerektiren bir transit. İçgüdülerimiz tüm gücümüzle sahada olmamız gerektiğini söyler bize. Ancak böyle bir tutum ve davranış mutlaka karşıdan bir dirençle karşılaşmamıza neden olacaktır. Kendimizi, yine de kendimizi ifade ederken daha direkt olmamız gereken bir dönem bu dönem. Çünkü ideallerimizin peşinden gitmek istiyoruz, hayallerimizin peşinden gitmek istiyoruz ve en önemlisi de kendimizi savunmak istiyoruz. Bundan daha doğal bir şey yok. on altı Ocak'taki bu etkileşim fırsatları değerlendirmek açısından önemli. Çünkü Güneş artık iyice Plüto'ya doğru yaklaşıyor. Yani son ayarlamaları yapacağımız dönem güç savaşlarını iyice belirgin hale getirecek. Hemen akabinde Venüs'ün Satürn'e kavuşumunu görüyoruz. Venüs-Satürn kavuşumu içinde bulunduğumuz gruplardaki sorumluluğumuz, kendimizi ne kadar faydalı, verimli hissettiğimiz ya da bizi destekleyenlerin olup olmaması gibi konular daha çok gündeme gelecek. Bazen birlikte olduğumuz insanlar artık bize destek olamıyor olabilir. Kim yük, kim yardımcı? <laughs> Bunun ayrımına varacağımız bir dönem Satürn-Venüs kavuşumu. Venüs-Satürn kavuşumuyla birlikte Merkür'ün de bu ikiliye destek olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Bu ilişkilerimizi çok daha iyi değerlendirebileceğiz demek. Doğruyu yanlışı, kim bizimle birlikte kim değil, kim destek, kim köstek. Bazen bazı insanlar yük olabilir. Bunun ayrımına varabileceğiz. Olayları daha somut bir şekilde gözlemleyebileceğiz bu etkileşim olurken. Merkür de Uranüs'e doğru gittiğine göre eğer herhangi bir engel ve çıkmaz varsa bunların bu süreçleri nasıl aşabileceğimizi de rahatlıkla görebileceğiz.
Güneş Kova'ya geçtiği an itibariyle Satürn'le yarı kare açısı da gerçekleşmeye başlıyor. Yarı kare, kareye giden yolda, yani gerginliğe giden yoldaki ilk adım demek. Yani yavaş yavaş tansiyon yükseliyor. Hangi alanda? Güç savaşları konusunda. Gücü göstermek, iyi ya da kötü fark etmez. Bu gücü nasıl kullandığımız, nasıl açığa çıkardığımızla ilgili bir süreç başlıyor olacak on dokuz Ocak itibariyle. Güneşin Kova'ya geçmesiyle birlikte Uranüs de son derece aktif ki Kova'nın yönetici gezegeni Uranüs, Mars'la, Ay'la ve Merkür'le etkileşim halinde. Kova özgürlüğü sembolize eder. Grupların içerisindeki eşitliği sembolize eder. Bireyselliği sembolize eder. Şimdi bu kavramlar için bir mücadele başlıyor diye düşünebiliriz. Çünkü Plüto bu temalar üzerine tahakkümünü gösterecektir. Bu sıkışıklık nedeniyle özgürleşme ihtiyacı, bu baskıdan kurtulma ihtiyacı hissedilecektir.
Tezahür de edebilir.
Bu daha farklı bir şekilde de tezahür edebilir. Mesela bunu içinde bulunduğumuz grupların bize uygun olmadığını düşünüp buralardan da özgürleşmek isteyebiliriz. İçsel olarak sosyal çevreyi değiştirme baskısı ya da gerçekten özgürlüklerimizi kısıtlama ya da mahalle baskısı, toplumsal baskı. Bunlardan özgürleşme ihtiyacı ister istemez huzursuzluk şeklinde kendini gösterecektir. Huzursuzluk da bir şekilde bir şekilde bulunduğun ortama isyan ya da bulunduğun koşullara isyan şeklinde yüzeye çıkar. Buna isterseniz bulunduğumuz koşullardan özgürleşme ihtiyacı diyelim kısaca. Türkiye haritasında Güneş Kova geçişi sekizinci evden gerçekleşiyor. Eş zamanlı olarak da Kova'nın yöneticisi Uranüs'ün Neptün'e kare açısını, üçüncü evdeki Neptün'e kare açısını görüyoruz. Sınır komşuları, iletişim, üçüncü ev, trafik, ulaşım, üçüncü ev. Güneş Plüto'yu yani gücü açığa çıkardığına göre ülke politikasıyla ilgili radikal bir takım değişimlere şahitlik edeceğiz. Uranüs-Neptün karesi sürpriz anlaşmalar duyacağımıza işaret ettiği kadar bir takım gizli anlaşmaların da açığa çıkacağını gösterebilir bize. Bu dönem son derece kritik bir dönem Türkiye için Ocak ayı. Çünkü iç işleriyle ilgili konular, ülke, ülke bütünlüğü, sınırlarla ilgili konular, çocuklarla, ünlülerle, liderlerle ilgili konular, bunlarla ilgili çok önemli gelişmelere sahne olacak Ocak ayı. Radikal bir takım değişikliklere gebe önümüzdeki günler hem ülke için hem dünya için. Doğal olarak da bizler için.
Ev.
sekizinci evden bahsettiğimize göre finansal konular da bu denklemin içerisinde demektir. E, Türkiye'deki ekonomik sorunlar biraz daha fazla gündemimizde olacak. Dış borçlarla ilgili ayarlamalar, yeni regülasyonlar gündemde Ocak ayının ikinci yarısı itibariyle. Evet, yirmi bir Ocak'ta da Güneş-Plüto kavuşumu keskinleşecek.
yirmi sekiz Ocak'ta Merkür'ün Kova'ya geçtiğini görüyoruz. Bu balzamik ayla birlikte gerçekleşiyor. Balzamik ay artık kapanış, salı verme, koy verme dönemi. Kombinasyon içerisinde Merkür, Plüto ve Güneş'i görüyoruz. Kendimizi koruma ihtiyacından dolayı duygusal olarak son derece gergin bir şekilde kapatıyoruz ayı diye düşünebiliriz. Bir adım geri çekilip daha toplumsal bir açıdan değerlendirmemiz gerekirse bu kombinasyonu güç ittifakları oluşacak diye düşünebiliriz. Artık saflar belli olmaya başlayacaktır Ocak sonunda. Güç savaşları ilişkisel boyutta ister istemez hayatta kalabilecek güç odaklarının oluşmasına neden olacaktır. Yani uzun dönem varlığını koruyabilecek yeni ortaklıklar, yeni ilişki modelleri oluşturulacak demektir. Bununla birlikte Merkür Plüto'dan bahsediyoruz. Gizli anlaşmalar da arka planda yapılıyor olacaktır şüphesiz. Merkür Plüto kavuşumu yirmi dokuz Ocak'ta keskinleşecek. otuz Ocak tarihi itibariyle de artık Uranüs ileri hareketine başlayacak. Bu da olayların Ocak sonu itibariyle son derece hızlı bir şekilde level değiştireceğini gösterir bize. Aylık değerlendirmelerimize Şubat ayı ile birlikte devam edeceğiz. Güzel bir sene olması dileğiyle. Hoşça kalın.